Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle tercih yaparken nelere dikkat etmemiz gerektiği hakkında konuşacağım. Öncelikle nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben aslında bu videoyu daha önceden çekecektim ama biraz hastayım 4-5 gündür. O yüzden bugüne kaldı. Evet, videoya geçelim. Öncelikle tercih yaparken üniversite eğitiminde ne istediğinizi, üniversite eğitiminden ne beklediğinizi, neye ihtiyacınız olduğunu iyi belirlemeniz gerekiyor. Bunu yaparken değerlerinizi belirlemek gerekiyor. Değerler derken ne olabilir? Örneğin para, statü, iş yerinde güzel bir iş ortamı, işte mobbinge uğramadığınız veya grup halinde mi çalışmak istiyorsunuz? Tek başınıza mı çalışmak istiyorsunuz? Liderliğinizi gösterebileceğiniz bir alanda mı çalışmak istiyorsunuz? Yoksa işte birinin size yol göstermesini veya komut vermesini mi bekliyorsunuz bir işten? Veya birilerine bir şey öğretmek, bir değer katmak mı amacınız? Onun haricinde ücret sizin için ne kadar önemli, boş vakit ne kadar önemli? Bunları belirlemeniz gerekiyor ve belirlediğiniz tercihler bu değerlerinize, bu beklentilerinize uyuyor mu? Aslında bunları eşleştirmeniz gerekiyor. Yine neye ilginiz olduğunu, ne istediğinizi belirlemek için ilgi envanterleri, yetenek envanterleri kullanabilirsiniz. Yani bunları siz aslında tek başınıza kullanamazsınız daha doğrusu. Bu noktada bir rehber öğretmenden, işte kursunuzdaki, okulunuzdaki rehber öğretmen olur. Bunlardan yararlanabilirsiniz veya bir öğrenci koçuyla çalışabilirsiniz. Eğer öğrenci koçuyla çalışmak gibi bir niyetiniz varsa bana da ulaşabilirsiniz. Bu konuda tercih danışmanlığı verebilirim size. Kendinizi tanımak aslında bu noktada önemli. Kişiliğinizi belirlemek, kişilik tipinizi belirlemek önemli olabilir. Siz daha çok hani geleneksel diyebileceğimiz işte bir şeyleri, evrakları toparlama, işte ne bileyim bir şeyleri sınıflama, sıralama gibi işlerde mi iyisiniz? Yoksa bu stabil işlerden ziyade bir şeyler üretme, yeniden yaratma, yaratıcılık gibi şeylerle mi ilgilisiniz? Veya işte teknik alanlara ilginiz olabilir. Sosyal bir kişilik misiniz? Tek başınıza mı çalışmayı istersiniz? Bu yine biraz değerlere giriyor aslında. Ama aslında hepsi zaten iç içe diyebilirim. Bu noktada Holland'ın kişilik tiplerini öğrenmek veya diğer MBTI gibi kişilik tiplerinden yararlanmak daha faydalı olacaktır bunları öğrenmek. Ama vaktimiz kısıtlı çünkü tercih yapmaya çok az kaldı. Ayın 30'unda tercih yapmaya başlayacaksınız. Bu yüzden Dediğim gibi bu noktada bir rehber öğretmenden birinden yardım almak önemli olacaktır. Bunlar doğrultusunda, bu anlattığım şeyler doğrultusunda aslında bölümünüze karar verebilirsiniz daha çok. Üniversiteyi nerede okuyacağınıza veya hangi üniversiteyi tercih edeceğinize karar vermek için de üniversitenin konumuna bence çok dikkat etmeniz gerekiyor. Örneğin şey diye düşünebilirsiniz, belki ailenizle aranız iyi değildir. Bunu çünkü çok duyuyorum gençlerde ve ben gençken de bunu söyleyen arkadaşlarımdan çok kişi vardı. İşte ailemden ne kadar uzak olursa o kadar iyi. Ama üniversite başladıktan sonra öyle olmuyor. Çünkü üniversite hayatı aslında kendi başınıza ayakta kalmanız gereken bir ortam ve bir yerde bu zorluyor insanı. Özellikle KYK'da, yurtta bir yerde kalacaksanız en azından bayramda, seyranda, işte vizelerden, finallerden sonra ailenizin yanına daha sık gitmek istiyor insan. Daha kolaylıkla gitmek istiyor veya eşyalarını taşırken çok çok uzak şehirlerde, işte ne bileyim üniversitenizin bulunduğu şehirle ailenizin bulunduğu şehir arasında 10 saat gibi bir fark olabilir. Bunlar hep düşünülmesi gereken şeyler çünkü 4 yıl boyunca orada kalacaksınız ve bu sizi zorlayacak, bir yerden sonra bıktıracak diye düşünüyorum. Ki öyle de oluyor gördüğüm kadarıyla. Yine ailenizle aynı şehirde, ailenizin bulunduğu şehirde, aile evinde üniversite okumanız da eğer İstanbul'da vesaire değilseniz veya aileniz bir şeylerinize çok müdahale etmiyorsa çok da önermem açıkçası ailenizle aynı evde yaşamanızı üniversite hayatında. Çünkü gerçekten de yetişkin hayatına adım atmanız için en önemli fırsat diye görüyorum ben bunu. Bu yüzden ailenize çok da uzak olmayan, işte ne bileyim 3-4 saatlik, 2-3 saatlik bir mesafede bir şehirde üniversite okumayı tercih edebilirsiniz. Tabii sizin tercihiniz. Bunlar hani bulunduğunuz şartları göz önüne alarak tercihinizi yapabilirsiniz. Yine üniversitenin konumu demişken hani büyük şehir olması, küçük şehir olması, bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Açıkçası küçük şehirde üniversite okumanın çok da bir manası, çok da bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çünkü eğer tıp vesaire okumuyorsanız, işiniz hazır değilse çok da iş imkanı bulunmuyor küçük şehirlerde. Yani tıp okuduğunuzda yine en azından belli bir atamaya, belli bir şeye bağlı, devlete bağlı. Ama örneğin mühendislik veya işte özel kurumlarda çalışmayı düşünüyorsanız ki artık atamalar hani belli. Özel sektör imkanını da çok da yabana atmamak gerekiyor. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bu yüzden büyük şehirlerde eğer imkanınız varsa Büyük şehirlerde okumanızı tavsiye ediyorum. Yine üniversitenin konumu için aslında üniversitenin bulunduğu yerleşke şehre yakın mı, şehre çok mu uzak, daha başında mı? Bunlar da bir tık önemli kalıyor. Ya aslında çoğu üniversite şu an dağ başında, şehre çok yakın olmuyor genelde. Ama ulaşım, en azından ulaşım imkanları iyi mi? Bunlar göz önüne alınmalı diye düşünüyorum. İmkanlar demişken o şehrin imkanları, az önce de bahsettiğim gibi öğrenciye açık bir şehir mi? Yani öğrenci dostu bir şehir mi? Öğrenciye güzel imkanlar sağlıyor mu? Ne bileyim, sosyal etkinlikler, sosyal imkanlar var mı? Staj imkanları bulabileceğiniz yerler çok mu? Bunları göz önünde bulundurmanız gerektiğini düşünüyorum. Burada pek çok şey sayabiliriz yine. Üniversite tercihi yaparken akademik kadroya bir göz atmanızı öneriyorum. Hangi alanda çalışmak istiyorsanız o bölümün bir sayfasını açın, internette web sitesini açın. O hocalar hangi alanda çalışıyorlar, profesör sayısı kaç tane, o hocaların niteliği, kalitesi nasıl, bunlara bir bakmanızı öneriyorum. Çünkü 4 sene boyunca bu hocalardan eğitim alacaksınız ve size ne kadar şey katabilecekler veya katabilecekler mi? Bunu bilmek önemli. Bu imkanlara sahip olmak önemli yani. Yurt dışı imkanları açısından hem yüksek lisans, akademik hayat açısından önemli diye düşünüyorum. Son olarak bu imkanlar istediğiniz üniversitede ne kadar var, ne kadar yok. İstediğiniz yerleri, istediğiniz şartları ne kadar sağlayabiliyor? Bunu anlamak için mezunlara ulaşmanızı çok çok öneriyorum. Kesinlikle öneriyorum. Bunu nasıl yapabilirsiniz? İstediğiniz üniversitenin Instagram sayfasına girebilirsiniz ve oradaki takipçileri biraz vakit ayırmanız gerekiyor. Stalklamanız gerekiyor açıkçası. Orada mezunları bulup ben bu üniversiteyi yazmak istiyorum, bu bölümü yazmak istiyorum. Eğitimi nasıl, imkanları nasıl, hocalar nasıl? Bunları sormanız iyi olur. Çok çok iyi olur hatta. Yine mezunlarla iletişime geçebilmeniz için o bölümün, o üniversitenin topluluk sayfaları olabilir. Onları takip edebilirsiniz. YouTube'da vesaire bu bölümle ilgili video çeken kişiler varsa bunları takip edebilirsiniz. Onlarla iletişime geçmeye çalışabilirsiniz. Benim şimdilik tercih yaparken nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda görüşlerim bu kadar, anlatacaklarım bu kadar. Sizin de eklemek istediğiniz veya bana sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlarda buluşabiliriz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.